Merhaba arkadaşlar, Liste Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda Oha Diyorum kanalında yayınlanan en ilginç bilgileri bir araya getirdik. Bazıları sizi çok şaşırtacak. Hadi başlayalım. Halka açık bir havuzda bir saat yüzdüğünüzde yarım litre kadar insan idrarı yutarsınız. Romalılar ezilmiş fare beyinlerini diş macunu olarak kullanıyordu. Bir öpüşmede öpüştüğünüz insanla 40 bin parazit ve 250 çeşit bakteri değiş tokuş edersiniz. Masanızda, mutfak lavabonuzda, restoranlardaki menülerde, para çektiğiniz ATM'lerin tuşlarında ve hatta cep telefonunuzda klozetten daha fazla bakteri bulunur. Bir örümceği kızarttığınızda tadı fındığa benzer. Kalabalık bir otobüste aldığınız nefesin %15'i insan derisi parçacıklarından oluşur. Bir Eskimo bebeği nezle olduğunda annesi çocuğun burnundaki sümükleri ağzıyla çekerek temizler. Daha net söyleyeyim, sümükleri diye emer. Kelebekler de sivrisinekler gibi kan emmekten hoşlanır. Ama sivrisinekler kadar çevik olmadıkları için olsa gerek bu özelliklerini insanlarda kullanamıyorlar. Çin'de üretilen saç bantlarının bir kısmı geri dönüşümle toplanan prezervatiflerden yapılır. Yavru koalalar annelerinin kakasını yer. Bir insan yılda yarım kilo kadar böcek yer. Bu böceklerin çoğunu yiyeceklere karışmış şekilde yeriz. Kadınların %50'si, erkeklerin %90'ı çişini yaptıktan sonra ellerini yıkamaz. Tabii etrafta hiç kimse yoksa. Ayaklarınız yılda 20 litre ter çıkarır. Milli piyango bileti almaya giderken ölme ihtimaliniz size büyük ikramiye çıkma ihtimalinden daha fazladır. Köpek balıkları vücutlarının içine doğru işer. Başınız kesildiğinde beyniniz 15 saniye daha normal bir şekilde çalışır. Sivrisinekleri en çok ayak kokusu çeker. Şimdiye kadar bir insanda bulunmuş en uzun tenya 35 metredir. Hamam böcekleri her 15 dakikada bir osurur ve öldükten sonra 18 saat daha bunu yapmaya devam ederler. Ve son bilginiz. Farkındasınız değil mi? Şu an içinizde korkunç bir iskelet var. Derimizin kalınlığı 1 ile 3 mm arasında değişir. Derinin en kalın olan yeri avuç içleri ve topuğun alt kısmıdır. En ince deri ise hafif olmaları gerektiği için göz kapaklarımızdır. Filler parmak uçlarına basarak yürür. Çünkü ayaklarının arka kısmında kemik yoktur. Bu bölge sadece yağdan oluşur. Uranüs gezegeninde kışlar 21 yıl sürer. Gökyüzünde hiç bulut olmayan açık bir havada da kar yağabilir. At ile eşeğin birleşmesinden oluşan hayvana katır denir. Katırın annesi at, babası ise eşektir. Bazı dişi katırların doğum yaptığı gözlemlenmiştir. Ama erkek katır her zaman için kısır olur. Nadiren de olsa erkek at ile dişi eşeğin birleşmesinden de yavru doğar. Ancak bu yavruya katır denmez. Bardo veya ester denir. Küresel Barış Endeksine göre dünyadaki en huzurlu ülke İzlanda'dır. Onu Danimarka ve Yeni Zelanda takip eder. İnsanın göz kırpma süresi 0,4 saniyedir. Yani yarım saniyeden az. Bugüne kadar bulunmuş en büyük elmas 621 gram ağırlığındadır. Kullinan adı verilen elmas 1905 yılında Güney Afrika'da bulundu. Havlu kelimesi Arapçada havlı kelimesinden gelir. Hav Arapçada kadifemsi kumaşların üzerindeki küçük tüylere verilen isimdir.
Ayıların kalbi dakikada 40-50 kez atar. Kış uykusuna yattıklarında ise dakikada 8'e düşer. Tarihi Kapalı Çarşı yıllık 15 milyon ziyaretçiyle dünyanın en çok ziyaret edilen 11. turistik mekanıdır. Mayıs'ın ikinci haftasının Anneler Günü olarak kutlanması ilk kez 1914'te Amerikan Senatosu'nun onayıyla resmi olarak kabul edildi. Memelilerin sadece %3'ü tek eşliyken kuşlarınsa %90'ı tek eşlidir. Türkçe'de estiği yöne göre 8 rüzgara isim verilmiştir. Kuzeyden esen rüzgara yıldız, kuzeydoğudan esene poyraz, doğudan esene gündoğusu, güneydoğudan esene keşişleme, güneyden esene kıble, güneybatıdan esene lodos, batıdan esene günbatısı ve kuzeybatıdan esen rüzgara da karayel denir. Ağustos kelimesinin kökeni Latincedir ve ünlü komutan Augustus'tan gelir. Uluslararası Sağlık Örgütü'ne göre dünyadaki en pis havaya sahip olan şehir İran'daki Ahvaz'dır. Arılar bal yaparken genelde kovanın 1 kilometre çevresinde gezinse de 7 kilometre uzağa kadar gittikleri de olur. Yollarını ise güneşin pozisyonuna göre bulurlar. İstanbul dünyada iki kıtaya yayılan tek şehirdir. İnternette 8 milyar 700 milyon cihazın bağlı olduğu tahmin ediliyor. Bu kadar cihaza gereken elektrik miktarı ise 50 milyon beygir gücüne denk gelir. Fillerin kulaklarının büyük olmasının sebebi soğutucu görevi görmeleridir. Etrafta çok az ağaç olduğundan Afrika fillerinin kulakları büyük, ağaç gölgesi bulabildikleri için Hindistan'daki fillerin kulakları ise küçük olur. Ateş böceğinin verdiği ışığa soğuk ışık denir. Bilim insanları ne kadar uğraşsa da bu ışığı henüz yapay olarak üretememiştir. Leonardo da Vinci 1503'te 2. Beyazıt'a yazdığı mektupla Haliç'in üstünde köprü yapmayı teklif etti. Ancak mektuba cevap verilmedi. Sadece Asyalıların hakiki siyah saçları vardır. Onların dışında siyah saçlı dediğimiz insanların saçı siyah değil, çok koyu kahverengidir. İki ikiz arasındaki en uzun zaman 87 gündür. Yani ilk bebek doğduktan sonra anne karnında kalan ikizi neredeyse 3 ay sonra doğurdu. Portakalın kabuğu yanıcı yağlar içerir. Dünyada sigara karşıtı kampanyayı ilk başlatan lider milyonlarca insanın ölümünden sorumlu olan Hitler'dir. Dünya hayvan nüfusunun %80'i böceklerden oluşmaktadır. Tuvalet sifonunun çekildiğini gösteren ilk Amerikan filmi yönetmenliğini Alfred Hitchcock'un yaptığı Sapık adlı filmdir. Yağmur suyunda B12 vitamini bulunmaktadır. Ayda ilk çişini yapan astronot Buzz Aldrin'dir. Tabii ayın yüzeyine değil, astronot giysisindeki çiş torbasına yaptı. Buzz Aldrin ay yüzeyinde yürümek için Neil Armstrong'dan 15 dakika sonra dışarı çıkmıştı. 2008 yılında bilim insanları saç spreyinde yaşayan bakteriler olduğunu keşfetti. Bugüne kadar kaydedilen en büyük kar tanesi 38 santimetre çapındadır. İtalya'nın milli gelirinin %7'si İtalyan mafyasının uluslararası faaliyetlerinden gelir. Çok alkol alan birinin yaşadıklarını hatırlamama nedeni unutması değildir. Alkol aslında yaşananların kayıt edilmesini engeller. Yani o kişinin beyninde zaten hatırlayacak bir şey olmaz. Balık pulu ruj yapımında kullanılan temel maddelerden biridir. En büyük organımız deridir. Yetişkin bir erkeğin derisinin kapladığı alan 2 metreye yakındır. Kadınlar hayatlarının bir yılını ne giyeceklerine karar vermek için harcar.
Bir başka araştırmaya göre ise erkekler hayatlarının bir yılını kadınları uzaktan keserek harcar. Pek çok fermuarda yazan YKK dünyanın en büyük fermuar üreticisi olan Japon şirketin baş harfleridir. Açılımı şu an ekranda yazıyor. Buna dilimin döneceğini hiç sanmıyorum ama deneyeceğim. Yoshida Kogyo Kabushiki Shagisha. Bugüne kadar bir kadının yaşadığı en uzun hamilelik süresi 375 gündür. Yani tam 12,5 ay. Satürn ve Jüpiter'de elmas yağmurları yaşanır. Fıstık dinamit yapımında kullanılır. Çünkü fıstıkta bulunan bir yağ dinamite patlama özelliğini veren nitrogliserinin ana maddesidir.